Bugün Cenevre'de Putin'le görüştüler. Açıklama yapıyor iki tarafta. Gayet eşit şartlarda görüşüyorlar. Erdoğan ise eşit şartlarda masaya oturdukları bir lider değil. Randevu vermiyorlar. Türkiye masada değil. Hiçbir konuda değil. Tek konu esrar konusu. Esrar krizi var. Kokain krizi var. Erdoğan'la mafya babası gibi görüşüyorlar. Biliyorlar ki dünya drug kartelleri içinde Erdoğan namlı bir mafya babası. IŞİD ve El-Nusra terör örgütlerini yöneten bir terörist, hırsız, soyguncu, darbeci, 15 Temmuz'un patronu. Erdoğan demokrasi, insan haklarından anlamaz. Biden demokrasi, insan hakları ve yolsuzluğa karşı mücadele öneriyor Avrupa Birliği'ne. Türkiye'nin yeri yok. Ne NATO'da ne Avrupa Birliği'nde. Hiçbir konuda anlaşamıyor. Erdoğan bir tek esrar ticareti konusunda konuşacakları bir insan. Rusya'yla, düşmanlarla, Çin'le işbirliği nedeniyle dikkat edilmesi gereken, elinde 7 milyon mülteci kartı bulunduran, mazlumları hapse atmış, 15 Temmuz'u yapmış bir katil, bir darbeci. Bu nedenle Biden, Boris Johnson'la İngiltere, UK Başbakanı'yla görüşmesinde sağ elini sol omuzuna koydu ve öğrenci Johnson, ben senin hocan, 50 yıllık politikacı, sen dünkü çocuksun mesajı verdi. Yani UK'ye, İngiltere'ye Amerika Boris Johnson üzerinden bu fotoğrafla siz daha çocuksunuz, öğrencisiniz, sizin lideriniz de benim dediklerimi yapacak bir öğrenci. Hoca benim, Amerika geri döndü. Ve patron benim mesajı verdi. Ne zamandan beri bu mesajı veriyor? 1945'ten beri güneş batmayan imparatorluk, Britanya İmparatorluğu yıkıldı. Commonwealth ülkeleri 22 ülke. Onlarda bir etkisi öyle böyle var. Fakat jandarma Amerika. İsmet İnönü'ye sorun diyeceğim de İsmet İnönü öldü. Bunu en iyi bilen, NATO'ya girmek için 1952'de Kore'de en çok şehidi Amerika'dan sonra Türkiye ordusu verdi. Yaltaklık yaptı. En iyi İsmet İnönü biliyordu. Amerikan mandasını savunan CHP lideri, başbakan ve cumhurbaşkanlığı yapmış bir isim. İsmet İnönü'nün danışmanlığını yapmış, onu görmüş olanlar biliyorlar zaten. CHP'de politika yapıyorlar. Yani Amerikancı CHP'lilerin çoğu. Amerikan mandasını savunuyor. İsmet İnönü taraftarı.
Öyle bağımsız Türkiye falan peşinde değil hiçbiri. O nedenle Leylim Loy şeklinde 15 Temmuz zulümlerini, soykırımlarını dinliyor. Hiç vecine falan değil. Umurunda falan değil. Erdoğan zulmetmiş, ETÖ zulmetmiş, Perinçekçiler alçaklık yapmış, gazeteciler 10 milyon avro ve ateş rüşvet istemiş Korkmaz'dan. Yani skandal değil bunlar. Çok normal hadiseler. CHP'liler böyle meşrepleri çok geniş adamlar. Türkiye vatan millet meseleleri onları ilgilendirmiyor. Milletvekilleri maaşlarını alsınlar, kimse onlara dokunmasın, keyifleri gıcır gıcır yaşasınlar. Öyle bir Türkiye istiyorlar. Yani CHP'lere dokunan var mı? Atatürkçülere, sabotajcılara? Yok. Nişantaşı kültürünü savunan sinemacılara, tiyatroculara. Gerçi onların da parasını kesmiş Erdoğan. Devlet tiyatrolarını kapatmış. Sanatçılar krizdeler. Olsun. Para pulları kalmayınca devrim falan yapamazlar. Devrim para ister. Rahmi Koç demişti ki Erdoğan politika yapacak 1 milyar doları nereden buldu demişti 2001 senesinde. Şimdi siz 1 milyar dolar para bulamıyorsunuz siyasi parti kuracak. Ahmet Davutoğlu buluyor. Çünkü Suriye krizinde IŞİD ve Nusra ticaretinden milyar dolarları FETÖ borsasından indirdi. O yüzden Gelecek Partisi'ni kurdu. Ali Babacan para buluyor. Çünkü Bank Asya'ya el koydu. Bank Asya'yı sattı. Oradan 3-5 milyar dolar parayı cebine indirdi. Deva Partisi'ni kurdu. Nasıl ilaç olacaksa. Metin Gürcan Deva Partisi'nin kurucularından. Afganistan'da yanlış giden nedir diye çok kaliteli İngilizce yayınlanmış bir kitabı var. Orada bakın Afganistan'ın bir bataklık olduğunu, giren büyük imparatorlukların, Sovyetler Birliği'nin, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın hepsinin nasıl Afgan inadı karşısında çöktüğünü görün. Türkiye'nin ne işi var bu bataklıkta? %1000 riski var. Kanada İSAF'tan Trudeau gelince 2015'te çekildi. Kanada askeri yok. Niye şehit gelsin Afganistan'dan diye? Değil mi? Mantıklı olan nedir? Afganistan'dan çekilmektir. Afganistan'ı Afganlara bırakmaktır. Sömürgecilikten, işgalden vazgeçmektir. Yoksa Afganistan'ın bir medeniyeti kültürü vardı. Bu işgalciler, sömürgeciler Afganistan'ı 41 senedir mahvetti. Babrak Karmal'la başlayan, Sovyet işgaliyle başlayan, Necibullah'la devam eden, İmam Rabbani ile Gulbettin Hikmetyar'la devam eden, Ahmet Şah'ın öldürülmesiyle devrim ruhunu kaybeden, sonra drug lordlarına teslim edilen, Afyon'un, Haşhaş'ın üretim merkezi olan, Taliban'la Amerika'nın anlaşma yaptığı, CIA'nin Golden Triangle'dan uyuşturucu ticareti yaptığı bir merkeze döndü. Afganistan'da 5 milyon ölü var, 5 milyon yaralı var. 7 milyon insan ülkeyi terk etti. Ülke harap bitap durumda. 41 senelik iç savaştan, işgallerden, zulümlerden geçti. Afganistan'ın tek nefes aldığı hizmet okullarıydı. Kadınlara, kızlara eğitim veren bizden başka kimse yoktu. Hizmet okullarında Afganistan'dan öğrenci yetişti. Vatansever, milletini seven, dindar Müslüman. Ve ayrımcılık yapılmadan bütün etnik yapılara sunuldu hizmet. Mezar-ı Şerif değil sadece, Kabil'de ve diğer bölgelerde. Hizmet okullarını yok etmeye çalışan kim? Faşist MİT, Erdoğan itleri. Çünkü vatanını, milletini sevmiyorlar. Onlar kokain ve esrarı seviyor. Bunu idrak ettiğiniz anda vatansever olacaksınız. O zaman siz anlayacaksınız ki papuç bağlı. Hakaret edip küfretmeyin. Boş yere alçaklık yapmayın. Boş yere nefes tüketmeyin. Benim gibi hizmet hareketinin yetiştirdiği çok gazeteci var. Onlar hapiste diye sevinmeyin. Gençler yetişiyorlar. Gençler öğreniyorlar. Ben pek çok gazeteci yetiştirdim ve yetiştirmeye devam edeceğim. Terapist olmama rağmen size gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Mustafa Destici'nin testisi su yolunda kırılır. Çin'e ayar vermiş. Sen kim? Çin Cumhuriyeti'ne ayar vermek kim? Şimdi Erdoğan'ın AKP milletvekili yaptığı Büyük Birlik Partisi'nden Mustafa Destici nasıl bir buhran içinde? Kendi partisinden milletvekili olamıyor. Erdoğan gasp etmiş Alperen Ocakları'nı, Büyük Birlik Partisi'ni, Muhsin Başkan'ın partisini ilhak etmiş, işgal etmiş. Tarla gibi sürüyor. MİT'in eline vermiş, İT'in eline vermiş. Tetikçi olarak kullanıyor. Şimdi siz Mustafa Destici'ye laf anlatmaya çalışın bakalım. Başarılı olabilecek misiniz? Satmış, ihanet etmiş Muhsin Başkan'a.
Dönek kaypaklık yapmış. Bir defa satmış, tekrar satar. Hiç kimsenin güvenmediği itibarsız bir adam. Çin kim, sen kim? Erdoğan Mustafa Destici'yi Çin'e karşı niye konuşturuyor? Bak bizde böyle marjinal Jirnov şey gibi, Rusya'daki Jirnov vardı. Böyle aptal <laughs> siyasetçiler var. Aşırı tipler. Çıkartıyor. Politika icabı. Yani yoksa Çin bu adamı kale alacak diye değil. Hiç kimse kale almaz. Hiç kimse Metin Metiner'i Kürt politikasına dikkate almaz. CHP'yi dikkate alır. Bahçeli'yi dikkate alır. Metin Metiner'i kimse takmaz. Onun gibi bir şey. Bir karşılığı yok. Arkasında hiç kimse yok. 3 kişi bile yok. Böyle bitmiş, tükenmiş adamları Erdoğan çapulcuları kullanarak bugünlere kadar geldi. PR yapıyor. Kamuoyu yoklaması yapıyor. Deneme çekiyor. Şimdi bakıyorsunuz bir yandan da vazoları çalıyor. Vazo. Topkapı Müzesi'ndeki pek çok değerli eser çalındı.